Efendim. Tam geliyorum, devam et, bakacağım. Sen resim olarak ne yapmıştın? Sünger Bob mu?
Evet, bir de Patrick, bir de Squid.
<laughs> Sen ne çizdin burada?
Prenses evi.
İpek? Hı?
Prenses evi.
Ne var burada? Kimler var? Anlat bakalım.
Bu şövalye bu yanan fışkırtı öldürmeye çalışıyor.
Hı.
Bunlar onu yapıyor.
Tamam. Şövalye var orada. Fatma Zehra, sen ne çizdin kızım?
Burada iki kız kendi annelerinin yanına gidiyorlar.
Hı? Annelerinin yanına gidiyorlar.
Dağlardan.
Dağlardan. Yürüyerek mi?
Hı?
Çok güzel bir yolculuk olsa gerek.
Burası da çimen.
Oo, harika. Erva, ne çizdin?
İyi, ben çimen çizdim. Ev.
Ama bir tek ev çizmişsin. Bir şeyler daha çizsen diyorum.
Kelebek çizdim.
Tamam. Neresine olsun kelebek? Kelebek nerede olsun?
Kelebek burada.
Havada uçuyor olsun. Geliyorum Ali Kerem. Ebrar, sen ne çizdin kızım?
Ki ev, bir tane kız çizdim, bir de kelebek çiziyorum.
Hmm. Bir de ev çiziyorsun. Seviyor musun resim çizmeyi? Hı?
Ben seviyorum.
Güzel. Efecan, sen ne yaptın? Oo, doldurmuşsun ya. Ne çizdin burada? Anlat bakayım bize. Ne var bu resimde sence?
Çocuklara şarkılarını öğrettim.
Evet, güzel olmuş. Tebrikler Efecan. Efendim İpek.
Ne zaman yemek? Ne zaman besleme yapacağım?
Efendim? Birazdan beslenme yapacağız. Tamam. Evet, geldik. E, Ela ve Eda Hanımlara geldik. Eda Hanım, ne yaptık?
Çiçek çizdim, kız çizdim.
Anlatır mısın resmini?
Çiçek çizdim, kız çizdim, bir de şapka çizdim.
Hmm. Hmm. Bakalım bir de Ela'ya. Ela, sen sevgi dolu bir kızsın değil mi? Buyurun.
Sen, sen ne neresi? Nurgül Hoca'nın?
Beklemeler mi?
Ne yapalım?
Yeni mi geldik? Bir dakika.